Canlarım merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok tatlısınız. Abone olmayanlar lütfen abone olursanız çok memnun olurum. Ve sizler yorum yaptıkça ve beğendikçe izlenme sayısı artıyor. Lütfen bana destek olmayı unutmayın. Ve lütfen profil linkinden özel randevu almak, kişisel bakım yaptırmak isteyenler Instagram linkinden mesaj atıp randevu oluşturabilirsiniz. Bu arada 5+1 kampanyası yaptım. 5 bakım alana bir kampanya, hediye benden. Ve bu 5 bakımı istediğiniz 3 güne bir, 4 güne bir baktırabiliyorsunuz. İstediğiniz zamanlar ya da mesela ben işte 5 günde, 3 günde bir baktırmak istiyorum ya da 2 güne bir diyebilirsiniz ki benim öyle danışanlarım var. Onlar 2 güne bir baktırıyorlar bana, sağ olsunlar. Bu arada yeni Katina destem sonunda geldi. Kargolar böyle ığıl ığıl geliyor biliyorsunuz, bazen tekliyor. Taşınma arifesindeydim, hepiniz biliyorsunuz, artık herkes ezberledi. Sonunda böyle çoğu gitti, azı kaldı arkadaşlar. Ama tabii hala eksik, biter mi? Bitmez. Şimdi aklımızdaki kişinin genel duygularını ve düşüncelerini soracağız. Ve bir arkadaşımız üçüncü kişi açılımı yapar mısınız demiş. Çünkü bu hafta benim için önemli demiş. Tabii ki yapacağım. Bu videodan sonra da sizin için üçüncü kişi açılımı yapacağım. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişinin ruh haline bakacağız. Yine ben biliyorsunuz ne yapıyorum? Kartları karma açmayı seviyorum. Şimdi önce ben canlarıma bir tane evrenden mesaj ayırıyorum. 3 tane konuşturma kartı ayırıyorum. Bunları en son çekeceğiz canlar, tamam mı? Şöyle kenara alalım onları da. Bunları en son çekeceğim canlar. Hadi bakalım. Duygu kartlarımızdan alacağız, katinalardan alacağız ve tarotlardan alacağız. Bir karma açılım yapacağız. Hadi bakalım. Ne diyorsun? Ey aklımızdaki, benim arkadaşıma bugün vermek istediğim bir mesaj var mı? Şimdi duygu kartlarımızı. Tutku. Kurnazlık. Şaşırdık mı? Asla. Hadi bakalım. Tarotlarımız ne diyor? Şöyle biraz açalım kartlarımızı. Ben size arada gösteriyorum ama böyle rahat bakıyorum. Tripodu da değiştirmem lazım. Bu tripod biraz sabit kalıyor sanırım. Yanlış almışım en başında canlarım. Ama sonra değiştireceğim. Sizin için daha rahat görün diye kartları. Tabii ki normal masam da bu arada kurulmadı hala. Ben size orta sehpa kuruldu. <laughs> Orada bakıyorum yine. Ama Allah'tan bu sefer yerde değilim canlarım.
Hadi bakalım, ama bize fark eder mi nerede olduğu, değil mi arkadaşlar? Önemli olan enerjilerin güzelliği. Katinalar ne diyor? 4 tane en son bunlara yoracağım birleştirip, hadi bakalım. Şimdi diyor ki ben senin şefkatini çok özlüyorum. Senin dengeni bozduğumun farkındayım. Ama ben maddiyat için senden vazgeçtim. Maddi kayıplarım yüzünden senden vazgeçtim ya da para için senden vazgeçtim. Sana karşı tutkularım hala yoğun. Aslında şu anda benim kafamda seninle buluşup bir kutlama yapmak, bir yerlere gitmek var. Hala seninle vakit geçirmeyi özlüyorum. Ama seni o kadar çok erteledim, o kadar zamana bıraktım ki. Bakın ertelemenin yanına zaman kartı. Ve sana karşı o kadar büyük direnç oluşturdum ki. Kurnazlıklar yaptım. Bu kurnazlıkları kendi menfaatim için yaptım. Ve seni çok erteledim. Ve ben şu anda çok halsizim, hastayım. Hatta böyle ruh halim hiç iyi değil. Ruhsal olarak bir çöküntüdeyim. Aynı zamanda da sıkıntılı bir dönem geçiriyorum ve bu bazı engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyorum hayatımdaki ama bunu henüz yapamadım. Bahçeler. Peki. Tesadüfen tanıştığım biriyle yeni ve önemli bir arkadaşlık ilişkisi kuracaksın. Yeni bir ilişki, sürpriz gelişmeler. Vay arkadaşlar. Size yeni bir aşk geliyor. Bakın ya da aklınızdaki kişiler sizinle yeniden şöyle bir teklifle gelebilir. Yeniden tanışalım. Yeniden tanışalım. Ya da yeniden başlayalım. Bakın yeniden başlayalım. Ve size onunla ilgili bazı kötü haberler gelmiş olabilir dedi Katinalar. Yani şöyle söyleyeyim, ya da bu kutlama olayı hani seninle yapacağım dedi ama kötü haber dediğim için. Şimdi canlarım burası bir kutlamada size yalan söylemiş olabilir. Bir gece hayatıyla ilgili bir yerlere gitmiş olabilir. Eğlenmeye gitmiş olabilir. Size yalan konuşmuş olabilir. Ve bakın burada da ruhsal bir hastalık çıktı, görüyor musunuz? Bazı bağımlılıkları onda ruhsal çöküntü yaratmış olabilir. Çok alkol alıyorsa ya da başka şeyler kullanıyorsa. Bakın iki hastalık kartı görüyor musunuz? Katinalarda ruhsal çöküntü kartını verdi. Diyor ki kartlar, burası ruh hali iyi değil. Buranın ruh hali bozuk arkadaşlar. Ama şu anda hayal gücünü kullanarak size belki de bazı adımlar atmak istiyor. Hani şöyle söyleyeyim. Hani bir yalan söylemiştir, evdeyim demiştir, dışarı çıkmıştır o gün, eğlenmeye gitmiştir, tamam mı? Siz bunu duymuşsunuzdur.
Bu tarz bir şey olmuş olabilir. Ya da büyük bir kurnazlığını, yalanını yakalamışsınız. Ama şöyle söyleyeyim, hani şey yapıyor olabilir şu anda. Hani mağdur rolünü, bakın mağdur rolünü oynuyor olabilir size. O da olabilir. Hani ben çok hastayım da, işte benim modum yok da, işte benim maddi durumda sıkıntılar var, işte ailemde var, onda bunda sıkıntı var. Sen beni hiç anlamıyorsun. Sen beni hiç anlamadın modunda davranıyor olabilir. Düşmeyin arkadaşlar. Sizi de ikileme sürükleyecek bu davranışı. Şimdi başka. Şimdi Katinalar diyor ki canlarım sizin ilişkinizde zaten bakın umut var. Bir umut var barışmanız için. Ama zaten en başında sorunlar vardı diyor. Çünkü bu kişi sadece kendi çıkarını düşünüyor diyor arkadaşlar. Ve bu onun kararsızlıkları sizi sıkıntı içine sokacak. Yani siz iki arada bir derede kalacaksınız diyor. Bakın Katinalar çok net verir bazen. Şimdi burada aslında bu ilişkide umut var mı? Var ki bu kişi size adım atmayı düşünüyor mu? Düşünüyor canlarım. Yalnız Katinalar diyor ki bu arkadaş zaten başından beri sorunlu bir karakterdi. Ve siz bile bile lades demiş olabilirsiniz canlarım. Ve bile bile lades dediğiniz için de hani ya ben bunu biliyordum diyenleriniz olabilir. Ya da böyle bir davranışı olduğunu biliyordum diyenleriniz olabilir. Yalnız bir umut var mı barışmanız için? Evet var. Lakin siz barışırsanız bu arkadaşla canlar, bakın barışırsanız çok net bir şekilde sizi kararsızlığa ve ikileme sürüklemeye devam edecek diyor kartlar. Çünkü kendi yapısı da kararsız bir karakter ve üstelik de ruhsal olarak belki de gerçekten bu arada tedavi görmesi gerekiyor olabilir. Bakın yanlış anlamayın ama öfke patlama kontrolleri olabilir. Ruh hali bozuk olabilir. Gerçekten bir antidepresan kullanıyor ya da kullanması gerekiyor olabilir bakın. Yani bunu uyan alsın canlarım. Çünkü kartlar iki tane hastalık, ruhsal hastalık kartı verdi. Peki duygu kartları? Bazılarınız adım bekliyorsunuz çaresiz bir şekilde canlarım. Gururunuzu çok incitmiş ama bu ya. Sadakatle ilgili diyor bak. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin onunla ilgili bir niyetiniz varsa bakın bu olacak diyor. Yıldızlar kartını attı. Şans dönecek. Ama size kendinizi çok bir çaresiz böyle üzgün hissettirmiş, gururunuzu incitmiş ve siz çok beklemişsiniz bu kişinin düzelmesini ya da adım atmasını bakın. Ya düzelmesini çok beklediniz ya adım atmasını çok beklediniz. Hani böyle bir orta yol bulur muyum diye onunla ya da düzelir mi diye. Ama sizi sadakatle ilgili çok büyük problemler yaratmış olabilir ve bunun bilgisi de size gelmiş yani siz Örnek veriyorum. Hani böyle çevreden almış olabilirsiniz onunla ilgili bilgileri veya görmüş duymuş olabilirsiniz. Ama kartlar diyor ki üzülmeyin, şansınız dönecek. Niyetlerinizden bazıları olacak. Siz pozitif düşünmeye devam edin diyor. Çünkü burası burayla barışırsanız sizi gene bir çaresizlik bakın, bir ikilem içine sokacak ve siz de belki ruh hali olarak sizi de yoracak diyor canlar. Yani o yüzden kartların size önerisi beklemek, bakın başka niyetlere odaklanmak ya da akışta kalmak. Çünkü orası zaten şu anda hafif bir pişmanlıkta. Pişmanlıkta ama tam da pişmanlıkta değil, bunu da göstermiyor. Bakın ne dedi burada? Ben işte çok derdim var da maddi bilmem neyim. Bu tekerlek diyor ki yani ben senden kendim daha önemliyim. Bencilim ben diyor yani. Bu arkadaş bencil arkadaşlar. Bunu böyle kabul edeceksiniz. Ya da gerçi birçoğunuz bence reddediyor. Niye diyeceksiniz abla, niye diyeceksiniz? Çünkü zaten birkaç kere deneyimlemişsiniz canlarım. Bu arkadaşla bu sıkıntılı dönemleri. Ama ilahi adalet tuttu mu diye merak edenler varsa evet burası bakın hasta ve ruh hali hiç iyi değil. Üzgün. Peki konuşturma kartlarıyla ne dermiş bu bize? Hiç kimse senin gibi olamaz, o kadar eminim ki dedi. Evet benim arkadaşım gibi tabii ki olamaz. Enerjileri güzel çünkü. Halen beni sevdiğini biliyorum dedi. Ve seni seviyorum dedi. Totem. Bakın gelen iki karta. Hala beni sevdiğini biliyorum ve seni seviyorum dedi. Duydunuz? Aa, bak sen. Özgüveni de tamam, dikkat edin aman. Evren ne diyor benim canlarıma? Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzur ve bilgeliği bulun. Bakın gördünüz mü? Ben burada ne dedim? Niyetleriniz olacak ama akışta kalın, zorlamayın. Enerjiyi sıkıştırmayın. Bakın her şey olması gerektiği gibi sizin hayrınıza oluyor. Canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Beğenileri ve yorumları unutmayın. Özel açılımlar için de DM'ye lütfen tıklayın ve randevu oluşturun. Hoşçakalın.